Herkese selamlar arkadaşlar. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Benim keyfim şahane. Onu söyleyeyim. Onu söyleyerek videoya başlayalım. Bugün CEG Luxuria parçasına reaction vereceğiz. Şunu söylemek istiyorum. Yani CEG'in albümüne reaction veremediğim için çok üzüldüm. Yani kanalı muhtemelen ondan bir hafta veya 2 hafta sonra açtık. Benim bu piyasada gerçekten yani bir rapçiden çok, bir müzisyenden çok bu adama içimden şair demek gelir. Yani adeta kalemi, beat'in üzerinde akışı beni mest eder. O yüzden inanılmaz heyecanlıyım. Hiç beklemeden videoya geçiyorum o yüzden. Hepinize iyi seyirler. Umarım biraz daha böyle hareketli bir şeylerdir. Çünkü seviyorum. Of, güzel klip geliyor.
Şehvet, dokunmak değil hayal etmek. Teslimiyet. Beni durduran hiçbir şey yok.
Wow.
Şehvet, sabretmek. Yasak değil ama tehlikeli.
Ben ve sen başrollük. Hadi dans et ve başlanır. Çoktandır taş gönlüm, herkes çok aç gözlü. Çoktandır aşk öldü ya.
Wow. Wow. Oo. Abi biraz fazla şaşırmış olabilirim ama klipteki geçiş inanılmaz iyi. İnanılmaz iyi.
Gözlü çoktandır aşk öldü ya. Vajinal eroinim. Havuzun başında sevişiyoruz, bu marjinal erotinim. Aşırı serotonin, aşırı dopaminim. Saçına dokunup çekiyorum kokunu, bu benim kokainim. Şehvet, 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 şehvet. Lap dance, hadi dans et, beni chill benle mesin. Şehvet, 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 şehvet. Bad bitch, hafif meşrep, beni iş benle cezbe. Şehvet, şehvet, bardağım dolu Jack'te, mangır dolu cepte, bana volkan diyecekti. Zevkten acı çekme, hem cehennem hem cennet, hem aşk hem nefret.
Burada bir durduracağım. Şarkı şu an 1 dakika 38 saniye itibariyle dünyevi hazlar ve zevkler üzerinden gidiyor. CEG burada bir haz uğruna bir söz yazmış. Bir söz dizisi yazmış. <laughs> Arkadaşlar bu arada gayet doğal bir insanım, o yüzden çok kasmadan kendimi konuşuyorum. Kusura bakmayın. Şarkı şu an şehvet üzerine gidiyor gerçekten. Hani bir şehvet üzerine dinliyoruz. Ama galiba bir switch geliyor gibi. Onu hissettim.
Bu hate Fuck ve şehvet. Lanetlendim ve kusandım. Zaten bozuktu hep ruh sağlığım. Zevk tutsaktı hep bu zaafım. Yetmiyor sanki bir memur sanmı. Blowjob sanki bir mektup zarfı. Yapıyorum adamı hype. Ve dönüştürecek beni kurtardı mı bu gece bu dolunay. Şu anda kafam uzay, onun da kafası high. Yutkunup komşular polisi arayacak tutkulu doggy style. Gece döndüğümde şehre
Abi <laughs> klip manyak bir şey. Yani <laughs> başka bir şey diyemem.
yutkunup komşular polisi arayacak tutkulu doggy style. Gece döndüğümde şehre yorgun olacağım jet lag. Beni terapideymiş gibi gevşet. Son yaptığın dehşet. Hadi tekrar yap şunu şeklet. Bütün kirli arzuları keşfet. Hadi dans et, hadi shake that. Bu şeytani şehvet. Şehvet, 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 şehvet. Lap dance, hadi dans et. Beni chill benle mesen. Şehvet, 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 şehvet. Bad bitch hafif meşrep. Beni iş benle cezbe. Şehvet, şehvet. Bardağım dolu Jack'te, mangır dolu cepte. Bana volkan diyecekti. Zevkten acı çekme. Hem cehennem hem cennet, hem aşk hem nefret. Bu hate fuck ve şehvet.
Abi ne oluyor ya? Oh. Evet. Klip bitti. Şarkı bitti. Yani bana çok fazla birazcık beni Ezhel Küvette seks parçasına biraz götürdü getirdi. Görüntüler olsun, sözler olsun. Jack burada birazcık da hani sekse olan ilgisini, <laughs> şehvetini anlatmış. Ve bununla ilgili şeytanlıkları. Hani parçayla ilgili çok inanılmaz bir yorum yapmayacağım. Muhtemelen belki de birkaç parçayla birleşecek bir şey olabilir bu single. Hani arkasından bir parça daha gelip bir kombinasyon yapabilirler. Çünkü şarkı bana sadece bu haliyle çok bir şey anlatamadı. Bir kompozisyon olarak. Ama Jack yaptıysa vardır bir bildiği diyorum. O yüzden beğendim. Biraz fazla açık bence.
Ceg de yani klipte zaten çoğu yerde kendisi var. Hani genelde bu tarz kliplerde birazcık daha solo kadın görüntüleri kullanılır ama Ceg demiş ki hani ben de oynayacağım kardeşim klibimde. En mantıklısı. Parayı o veriyor sonuçta, hani klip parasını kendisi oynaması okey. <laughs> Neyse lafı fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Reaction videomu izlediyseniz ve beğendiyseniz buraya kadar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Kaçar.